Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Onun başında katı, güçlü, Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve emredildiklerini yapan melekler vardır. Ey inkar edenler! Siz bugün hiçbir mazeret öne sürmeyin. Çünkü siz ancak yaptıklarınızın karşılığını görmektesiniz. Ey inananlar! Allah'a içtenlikle tevbe edin. Olur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve Allah'ın peygamberi ve onunla birlikte olan inananları utandırmayacağı günde sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. O gün inananların nurları önlerinden ve sağ yanlarından hızla aydınlatıp giderken onlar, "Ey Rabbimiz, nurumuzu bizim için tamamla ve bizi bağışla. Çünkü sen her şeye gücü yetensin" diye dua ederler.